söyleyecek acaba? Çok merak ediyorum. Her şeyi biliyormuş kızım. Tuğçe'ye sevgilinden ayrılacaksın demiş. Daha fal bitmeden Arcan'dan mesaj gelmiş. Bir süre görüşmeyelim falan diye. Ay yok artık. İnanmıyorum. Kızım her şeyi biliyor mu adam? Şş, bilecek de bu, o kadar para alıyor. Ne dedi peki? Ay bir kere bütün isimleri bildi. Zeyla başlayan biri var dedi. Cadavaç. Ama sen beyden hoşlanıyorsun dedi. Barış. Ayrıca aranızda M ile başlayan biri gülmüş dedi. Yok artık Melis. <laughs> değil mi? Uk. Hoş gelmek, fincanı ben almak. Fincan almak, ondan sonra da... ...cidini kapatmak. <laughs> Sakın böbürlen Duydun mu lan pembiş? <laughs> Oğlum sen gerçek kızır dedi değil misin? <laughs> Neredesin lan sen? Çorumlu musun? <laughs> Allah belanı vermesin. Lan, <laughs> <laughs> gözünü kıracağım bak lan senin. <laughs> Gel lan buraya, çıkar şunu. Bak oğlum ta girişte belli oluyor peri oldu. <laughs> Buralar nerede? <laughs> çıkar lan şu üstündekini çıkar. <laughs> Bana bak ondan sonra şu mutfak kapısından kaybolsun <laughs> ağzını burnunu dökelim. Abi. Yürü. <gülüyor> Çıkra, <gülüyor> aslanım hayır hayır <laughs> can Dam bırakmak, can fala bakmak. Para peşin, kırmızı meşin. E tabii. 50 liraydı değil mi? O eş... <laughs> Efendim? Karambita, ay Ahia, Guantanamera. Sessiz olmak, el ele kavuşturmamak, kısmet kapatmak. Eller burada, organik taşlar elde, el değmek, hissetmek, enerji almak. Kağıtlara <laughs> dokunmak. O babayın birazdan... <laughs> Adın ahla başlamak, senle bitmek. Evet. Burada, burada. <laughs> Kalbin buruk. Manitodan yeni ayrılmak daha yeni çıkmaya başladık. O da bana fal baktırmak. Ay yok, o daha burada değil şu anda. Başka zaman. <laughs> Peki ısrar etsek gelmez mi? Ay bilmiyorum ki. Öyle bir Hayvan oğlu hayvan. <laughs> Ey dur. <laughs> e, dur ya. Senin bu organik ilaçlarla kafana kıracak baba. Yapma. Sen beni evlat katili mi yapacaksın? <laughs> ne işin var lan senin? Ben bu parayı nasıl kazanıyorum biliyor musun? <gülüyor> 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 Her gün hayvan bu kutu lan. <laughs> sen ne yapıyorsun? O çiçeği atmıyorsun değil mi? Yok, bardağı atıyorum. <laughs> anne, anne, anne ne atıyorsun o çiçeği? Çok pis kokuyordu, İğrençti. Ve bana sevmediğim birisini hatırlatıyordu. Olabilir ama bu sana onu atma hakkını vermiyor herhalde. Veriyor herhalde, onun için attım. Ya anne, ben Aslan'a ne diyeceğim? Şöyle söylersin, aslan, aslan. Bir daha bana asla ucuz çiçek aldım. <laughs> Aslanım yok, hayır, halim yok. Ne yapayım, Ne yapayım onu söyle, onu yapayım. Yapacağını yaptın zaten baba. Senin sayende tüm rezil oldum. Hem okuldan kaçıyorsun hem de üste çıkıyorsun. Bir de beni suçluyorsun öyle mi? Ya sen büyüğünü suçluyor musun? <laughs> ya tamam. Okuldan kaçtığımı kabul ediyorum. gideceksin tabii. Hiç utanmıyorsun değil mi? babanın sizin için ne mücadeleler veriyor be? Ben o parayı kazanmak için kaç tane hayvan satıyorum biliyor musun? O sülüklerle sen mi uğraşıyorsun? Ben uğraşıyorum. Ya tamam canım. Paran sende kaldı. Elini indir benimle konuşurken. Elini indir. Sen hiç tavşan boku temizledin mi? Ha? Temizledin mi? <laughs> hem üstüne çıkıyor hem okuldan kaçıyor. Bak ya. Ne var lan? Ne var? Lan? <laughs> Hadi şu çıkma olayın olacak. Senin ne işin var lan? Senin ne işin var fazlalarına ha? Her çıkışın bir inişi vardır unutma. Ay biz daha yeni çıkmaya başladık. Bak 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 bir de şovlara bak bak. <laughs> Ay ne komiksin baba sen ya. Sen tamamen yanlış anladın o olayı. Ben o falı ablama baktırdım ablama. Kızım sen mekalet için fal mı baktırıyorsun? Senin ağzını kurdunu dökerim bak şimdi. Ya hep öyle oluyor senin haberin yoksa ben ne yapayım? Demek ablan fal baktırıyor. O da görecek o da görecek. Ulan hayvan. Ulan hayvan. Bana bak kızım. Yine inmez doğru eve gidiyorsun. Odandan çıktığında görürsem öbür gözünü de moraltırım ona göre. Nasıl ya? Diğer gözüm mor mu ki? Kızım sen fosforsuz musun ya? <laughs>

ne diyor lan sen? Yok yok abi pardon. Ben ayıyı orada zannediyorum buradaymış. Gözlükler otur abi otur. Hiç hiç rahatım burada. Kalk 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 bacım neden gelecek? Baba ya. Üç boyutlu filmi de seyrettirmedin. Ben sana üç boyutlu filmin kralını göstereceğim. Hem de vurduğunu kırdığını. Yürü bakayım. Yürü. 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 Bak lan. Şişt. Çıkırın gözlükleri. Fotoğrafını çektim. Bir daha kızımın yanında. Telefonda veya bir şekilde buluştuğunu görürsem... ...senin ağzını burnunu kırar öldürürüm. <laughs> Bak suratına bandam atarım. Duydun mu dün? Duydum efendim. Dön önüne. Dön. <gülüyor> <gülüyor> Meğerse falcıyı tartaklayıp onun giysilerini çalmış. Ha, bir de böyle peruk falan takınca tanıyamadım tabii. Ah. Peruk da mı takmış? Ay, ay korkulur bu adamdan. Eve döndüğünde gözünü morartacağım dedi. Ah, <laughs> oh, ah oh benim aşkım, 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 senin gözünü kimse morartamaz be. Nereye gittiğini söyledi mi? Hayır. Ama muhtemelen ablamın peşine düşmüştür. Anne, anne sakın bir şey yapmasın kıza. Hey, yok canım, o ay beni kolay kolay yakalayamaz. Abi gel, gel. Ya, bak, ağzını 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 ya, işte yeter ya. Yeter bıktım artık ya. Of! Kınımını yapmayacaksın ay ben. Ben babanım ne diyorsam o. Ee, hayatta büyük konuşmayacakmışız değil mi büyük anneciğim? <laughs> ne oluyor aslan? Ne mi oluyor? Senin kızın kursa gideceğim diye buradan çıkıyor. Bir bakıyorum sinemada Tolga diye bir herifle el ele yapış yapış gözlüklerle yakaladım bunları. Tolga <laughs> ile barıştınız mı kız? oluyor ya? Bana bak Yoksa vurdun mu çocuklarıma? He? Yo yo tam vuracaktım. Bir el süreyim dedim ama fırsat olmadı. mi de var ya. Sevgili kayınvalideciğim birini sinemada birini falcıda yakaladım. El sürmedi mi dua ettinler. Senin Beyoğlu'nda falcıda sinemada ne işin vardı? Ha? Ben, ben bir esnafım. Ne demek yani ne işim var? Ben bey oğluna şey için gittim. Hani hayvanlarda şey oluyor ya, altı koyuyorsun böyle. Bana bak aslan. Öyle sinemada tek başına oturulmaz. Eee <laughs> şey o... Bakın... Ay ben! Geliyorum çocuğum. <laughs> <laughs> ne diyor ya? Bu... Bak, Bana bak aslan. Evet, seni dinliyorum. Burada bir iftira var. Ben... Aa, dur dur. Umarım doğru düzgün bir izahat bulursun. Bu sinemayla falcı konusunda. Ha? Ben ne evet. diyeyim hayatım ben... Ha, bunu bir kenara yazıyorum. <laughs> Sakın unuturum zannetme. Ah! Leveş bak bir şey... Ama yargısız infaz yapıyorsunuz ya. Yargısız infaz yapıyorlar evimde. <laughs> Annen aldığım çiçek ne oldu? Anneannem attı onu. Niye? Ne bileyim, çürümüş mü, kokmuş mu, solmuş mu? Ha bir de sevmediği birini hatırlatıyormuş. Kardeşim ben bu deliye nasıl bir çiçek alacağım? Ben de ona hayret ediyorum ya. Kime? Anneme mi? Annen deli mi kızım? <laughs> herkes sıyırdı bu evde ya. Kükre aslanım hayır, hayır